Merhaba değerli arkadaşlarım, merhaba müzikseverler ve de bağlama severler. Videoma hoş geldiniz. Benimle ilk defa karşılaştıysanız ismim Ali KOCAOĞLU. 45 yıldır bağlama ve müzik eğitmenliği yaptım. Hala da devam ediyorum. Arkadaşlar, bugünkü çalışacağımız türkümüz bir Ege türküsü. Çökertmeden çıktım. Bağlama düzeninde çalışacağız. Arkadaşlar bu aynı zamanda da bir zeybek çeşnisi. Yani zeybek ne, zeybek çeşnisi ne diyeceksiniz? Kısaca değinelim. Bu konular çok karmaşık, çok karışık konular ama kısaca bir bilgi verelim. Arkadaşlar, her türküde tavır atılmaz. Yöre tavrı atılmaz. Düz çalınan türküler de vardır. Mesela diyelim ki işte Ege türkülerinin zeybekleri vardır ve zeybek tezene tavrı atılır. Ama her Ege türküsünde de o tavır atılmaz. Yalnız oranın mahalli sanatçıları normal düz çalınan türkülerde de bazı işte o zeybek tezenesinin motiflerini o düz türkülerde de kullanıyorlar. Halbuki o türküler zeybek değil. Bunlara zeybek çeşnisi denir arkadaşlar kısaca. Yani bunları ayırt edebilmek belli bir ustalık ister, belli bir araştırmacılık ister, o yöreyi çok iyi bilmek ister, çok iyi bir notist olmak ister falan filan. Yani bu uzun bir iştir. Kısaca bir bilgi vermiş olduk. Zeybek çeşnisi nedir? Evet arkadaşlar, türkümüz Si bemol. Bakın başlıkta Si bemolümüz var. Orta telde, 2 numaralı telde, alttan yukarı sayıyorduk telleri 1, 2, 3 diye. 2 numaralı tellerimizde dördüncü perdeye çöküyoruz 2 numaralı parmağımızla. Fakat hemen şunu da belirteyim. Ölçü içerisinde de arkadaşlar bazı bölümlerde Si bemol 2 oluyor. Nerelerde oluyor onu da değineceğiz. Evet, 4 dörtlük bir usule sahip. Evet arkadaşlar, şimdi önce bir düz çalalım. Bir iki yerde de o zeybek tezenesinin atılabileceği yerler var. Oraları da göstereceğim ayrıca. İlk türkümüz, hemen çalıyorum ve bona olarak okuyorum. Mi, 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 fa, re, la. Bir daha.
Ondan sonra sol, la, fa, sol, mi, fa, re, mi, do, re, mi. Çalıyorum. Fa'mız burada natürel arkadaşlar. Neden uyarıyorum? Çünkü bazı yerlerde de diyez 3 olacak, karıştırmayın. Ondan sonrasındaki üçüncü ölçümüz do, re, do, re, mi, do, si, la, si, la. Çalıyorum. Ondan sonra dördüncü ölçümüz mi, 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 mi. Bir daha. Arkadaşlar burada röprizimiz var. Aynı zamanda da bu mi'lerden oluşan ölçümüzde dolap var. Birinci dolap. Eğer dolap varsa birinci ve ikincisi de olması gerekiyor. Birincisi varsa ikincisinde aynı süreleri la'da yapıyoruz. Bakın mi yerine la'da. Bir daha. Evet, şimdi bu bölümü, saz bölümü burası, giriş bölümü. 1, 2, 3, 4, 5 ölçüden oluşuyor. Birinci ve ikinci dolap diye arkadaşlar iki tekrar çalacağız. İzliyorsunuz. Evet arkadaşlar, burası saz bölümüydü, giriş. Ondan sonra şan bölümü başlıyor. Bakın burada yukarıda neydi? Si bemoldi. Arkadaşlar burada bir oktav incisinde altta bakın şan bölümünün ilk başlangıcında si bemol 2 oluyor. Buna dikkat ediyorsunuz. Bakın si bemol 2. Bemol bir yukarısı, bemol 2. Evet. Okuyorum ve çalıyorum. Si, do, si, si, la, la. Bir sonrasındaki ölçü sol, la, si, la, sol, fa, mi, re. Bakın burada fa diyez 3 alıyor.
Evet, ondan sonra devamındaki ölçümüz fa, sol, la, si, sol, si, la. Bakın gene si'miz bemol 2. Bir daha çalıyorum bu ölçüyü. Burada si bemol 2, burada da fa'mız diyez 3 arkadaşlar. Ölçü içerisinde fa'ya da diyez 3 konulmuş. Ondan sonrasındaki dördüncü ölçümüz şam bölümünün yukarıda mi'de veya la'da yaptığımızın aynısını bir oktav ince la'da yapıyoruz. Bir daha çalıyorum ölçüyü. Şimdi dört ölçüden oluşan bu şam bölümünün ilk bölümünü birleştireyim, izliyorsunuz. Evet. Ondan sonrasındaki arkadaşlar şam bölümünün ikinci bölümü saz bölümünün, yani ilk girişteki tek tek çalıştığımız ve birleştirdiğimiz bölümün aynısı arkadaşlar. İki tekrar gene birincide birinci, ikincide ikinci dolabımız var burada da. Evet, direkt çalıyorum hepsini çünkü yukarıda inceledik bakın. Şu. Evet, şimdi iki bölüm çaldık arkadaşlar şam bölümünde. İkincisi bağlama ilk giriş bölümünün aynısıydı. Arkadaşlar şam bölümünün birinci bölümünün aynısı başlıyor altta. Aynısı. Sözler değişiyor, melodi aynı olduğu için aynen yazılıyor. Tekrar edilmiyor. Şu arkadaşlar. Evet, burası bir defa tekrar yok. Ondan sonra tekrar gene bağlama ilk giriş bölümünün aynısı var.
Evet, bu bölümü üçüncü defa çalıyoruz arkadaşlar. Her bölüm tekrarında aynı şekilde iki tekrar var. Birinci, ikinci dolapları var arkadaşlar. Şimdi bunu baştan sona bir çalayım. Evet arkadaşlar, hepsi bu kadar. Şimdi yalnız dedik bu bir çeşni, zeybek çeşnisi, bazı yerlerde zeybek motifi atılabilir. Mesela birisi ilk girişte mi, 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 fa'da şu tezenimiz, bakın düzün yerine, düz önce düz çalayım. Bunun yerine yapabilirsiniz. Bir daha bakın.
Bir de geri kalanını düz çalarız. Bir de Şam bölümünün ilk giriş ölçüsünde şurada bakın. Yerine bir daha. Evet. Bu iki yerde, hatta şu son işte ikinci dolaplar bölüm sonu arkadaşlar, o la karar sesine geldiğimizde da yapabilirsiniz. Bir zeybek tezenesinin bir türünü atabilirsiniz. Evet. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı arkadaşlar unutmayın. Ha, abone olurken de arkadaşlar lütfen bildirim zilini açın ki bizim paylaştığımız videolardan sizin haberiniz olsun. Yoksa haberiniz olmuyor. Ben bakıyorum izlemelere, abonelerden çok az, %10, %15 gibi bir izleme var. Sanırım abone arkadaşlar abone oluyorlar ama zil sesini açmıyorlar ve bildirim gelmiyor. Buna da dikkat ediyorsunuz, abone oluyorsunuz, beğeniyorsunuz, beğendiyseniz tabii ve bildirim zilini açıyorsunuz. İyi günler, hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın arkadaşlar.